Daha düne kadar dünyaya hükmeden
Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yılı Manisa'da da büyük bir coşkuyla kutlandı. Kırmızı beyaza bürünen kentte kutlamalar büyük ilgi gördü. Kurmay Başkanı Tuğgeneral Mehmet Can Tepedelen araç üzerinden törene katılanların bayramını kutlamasıyla başlayan tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. 101. yıl dönümüne şahitlik ettiğimiz Cumhuriyet, milletimizin olağanüstü fedakarlığıyla istiklalimize göz diken emperyalistlere karşı kahramanca bir direniştir. Cumhuriyet, bağımsızlık aşkıyla atan yüreğimizdir. Cumhuriyet, faziletin, halk iradesinin, hukuk güvenliğinin, medeniyetin tecellisidir. Cumhuriyet, yurdun dört bir yanını saran işgal ateşi karşısında her daim ümit var olan Türk milletinin ruhunda doğmuş bir şaheserdir. Cumhuriyet, tehlikede olan vatanın bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığının kurtaracağı iradedir. Cumhuriyet, Türk milletinin hiçbir esareti kabul edemeyeceğini, geçmişte olduğu gibi gelecekte de tam bağımsızlığın dışında asla bir seçenek tanımayacağını zihinlere nakşetmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyete milli bir emanet olarak sahip çıkacağız. Geçmişten aldığımız güçle Cumhuriyet değerlerini her zaman koruyacağız ve yücelteceğiz. Bu vesileyle tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı gönülden kutluyor. Milli mücadelemizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi, gazilerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Aziz ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun.
Kırkağaç Komando Birliği'nin tüfekli gösteri timi tarafından hazırlanan gösteri ise adeta nefesleri kesti. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Oyunları ekibinin Mustafa Kemal Atatürk'ün katıldığı son Cumhuriyet Balosu'nu canlandırdığı vals ve zeybek gösterisi de vatandaşlar tarafından büyük alkış aldı.
Rüzgarı ellerinden seslenir. Vurdun mu dizleri, derbedersin bizleri.
Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan.